Çerkesler hakkında aklınıza ilk gelen şey nedir?
Çerkes pilavı meşhurdur, çok severim hani.
Çerkes bir öğretmen arkadaşımız vardı. Gayet de samimi insanlar yani. Kültürel açısından da hani böyle bazı şeylerini bize bildiriyorlardı, gösteriyorlar. Yemek olsun, dansları var.
Onlar da soykırıma uğramış, biz de soykırıma uğramışız. Bakalım ne olacak.
Çerkes denildiği zaman aklınıza ilk gelen şey nedir? Ya da Çerkesler hakkında ne biliyorsunuz?
Aklımıza gelen ilk şey mert olmaları, cesur olmaları.
Abi Çerkezler böyle savaşçı abi ya. Çerkezler olur mu ya? Çerkez bizim kardeşlerimiz ya. Biz de Kürdüz. Onlar da Çerkez. Yani Allah'ın yarattığı bütün insanlar eşittir Allah'ın yanında. Elhamdülillah onlar da Müslüman, biz de Müslüman. Çerkez kardeşlerimizi o kadar seviyor ki. Öyle bir arkadaşlarımız var ki aklına hayalin durur abi ya. Vallahi billahi. Bak TikTok'ta takılıyorum. Hepsi Çerkez çoğu geliyor abi. Seviyoruz abi. Bak, o Çerkezler bizim canımız, ciğerimiz abi. Çerkezler hiç asla laf söylenmez onlara yani. Söyleyen varsa da benim onların karşısındayım yani. Allah onlardan razı olsun. Çerkezleri çok seviyoruz.
Çerkezler hakkında Çerkesya'yı biliyorum. Kuzeyde olduklarını, ana vatanlarının orası olduğunu. Bir de bizim memlekette bir Çerkes köyü var, orayı biliyorum.
Kafkasya Türkleri diyebiliriz yani onların genel adı.
Çerkezler deyince Çerkenistan var.
Çerkezler deyince aklınıza ilk ne geliyor acaba?
Çerkezler, Kürtler, Türkler hepsi bir ülkede yaşıyor. Ben öyle biliyorum, başka da bir şey bilmiyorum. Çerkezler genellikle bu Artvin tarafındadır değil mi?
Haklarını savunan, haklarını koruyan ve başaran, tuttuğunu koparan mert insanlar yani.
Ben Azerbaycanlı olduğum için Çerkes deyince ilk aklıma Kafkaslar geliyor. Kafkaslar'da olduklarını biliyorum.
Valla genellikle daha çok siyasetçilerin kullandığı bir terim, hani Laz, Kürt, Türk, Çerkez diyorlar. O şekil herhalde bir halk, yani bir farklı bir ırk olarak aklıma geliyor.
Çerkezlerle ilişkilendirdiğiniz bir şeyler var mı? Bir konsept, bir nesne falan.
Valla kendileri hakkında pek bir şey duymadığımıza göre eğer farklı bir ırksa, halksa herhalde asimile olmuşlardır.
Ya Çerkez arkadaşlarım vardı ama sadece onların göçmen olduklarını biliyorum ve Türkiye'ye bağlı insanlar olduklarını biliyorum tarihten beri.
Çerkezler Türk milletinin ayrılmaz bir parçasıdır yani.
Yani Çerkezler aslında Türklerin içerisinde bir millet, öyle mi?
Tabii ki.
Genel olarak iyi insanlar olduğunu biliyorum.
Çerkes deyince aklıma tabii bir Rusya da geliyor. Rusların himayesi altında oldukları geliyor. Neden geldikleri sürgün olarak biliyorum.
Kürtler gibi yazılmış bir halktır.
İnsanlar geliyor, ırk geliyor. Bir ırk oluyor yani Çerkes.
Düğünler bayağı bir güzel ama meşakkatli.
Evet, kız istemeleri çok meşakkatli geçiyor.
Evet.
Biliyorum hani mesela evlerde kız istemelerde işte çok işte gelin mesela istenecek kızın işte ondan çok şeyler bekliyorlar. İşte çok güzel giyinmesini bekliyorlar, hizmet etmesini bekliyorlar falan.
Türkiye elden gidiyordu. Yani Türkiye o zaman Atatürk zamanı o devirlerde Çerkezler de bize yardım ettiler. Bizim de yani düşmanlarla savaştılar. Düşmanlarla savaştılar. En çok büyük destek onlardan geldi. Onlardan geldi yani Çerkezlerden geldi. Yani kimse inkar etmesin bunları. Bak Çerkezlerin hakkı yenilmesin. Bak ben Kürdüm diyorum bak. Bak elhamdülillah Müslümanım ama Çerkezler de bizim kardeşlerimiz. Bizimle beraber savaştılar. Bizim düşmanlarla o cephede beraberdik. Yani Çerkez ayrım ayrım yok bizde bir şey. Sakın öyle bir şey düşünmesin kimse ha.